Hadisler ışığında ahir zamanda gerçekleşecek kıyamet alametleri. Depremler ve yer çökmeleri. Kıyamet alametlerinin ilki yer çökmeleridir. Depremler ve yere batmalar olur. Şam'da, Arap Yarımadası'nın kuzeyindeki Suriye ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde bir deprem olur, 100.000'in üzerinde kişi ölür. Bu, büyük açlık, kıtlık, yoksulluk, kuraklık ve kızıl ölüm, ölümcül salgın hastalık dönemidir. Kuzeyde bir kuyruklu yıldızın zuhur etmesi döneminde, gümbürtülü bir kırılma ve yarılma yaşanır. Bir kuyruklu yıldız görülür, ayın parlaklığı gibi parlaktır. Gece iki dinlenme vakti arasında iki deprem olur. Bununla beraber şiddetli bir ses olur, doğuda gerçekleşir. İnsanlar bunun sebebiyle şiddetli belalara uğrarlar. Yakında, şiddetli sarsıntılar sebebiyle yıkılmamış ev bulamayacaksınız. Zulümler, haksızlıklar, adaletsizlikler olduğu zaman, evlerin yanları yerin dibine batar. Bir diğeri de doğudaki sarsıntıdır. Bu doğudaki sarsıntı kazıyıp süpüren bir sarsıntıdır. Hadisler ışığında ahir zamanda gerçekleşecek kıyamet alametleri. Şiddetli sıcak, yangınlar ve seller. Doğu halkının üzerine bir ateş gönderir ve onları batıya toplar. Ateş onlarla geceler ve söyledikleri yerde onlarla uyur. Onların düşürdüklerini ve geride bıraktıklarını alır. Zuhurdan önce, büyüh olacaktır, şiddetli sıcak ve hararet. İmam Ali buyurdu ki, sanki bu köyünüzü sular altında görüyorum, öyle ki camilerin şerefelerinden başka bir şey görünmüyor. Sanki denizin derinliklerinde bir kuş sesi gibi. Ahir zaman alametlerinden, yeşil kuyruklu yıldız. Yıldız doğduğunda Araplar korkuya kapılır. O yıldızın bir kuyruğu vardır. O zaman orada, her tarafta yağmurlar kesilir, nehirler kurur, devirler değişir, fiyatlar artar. Açıklama. 50.000 yıldan beri dünyamızı ilk defa ziyaret eden C, 2022 Y3, ZTF kuyruklu yıldızı, yemyeşil parıltısı nedeniyle, gökbilimciler tarafından yeşil kuyruklu yıldız olarak adlandırıldı. Yeşil kuyruklu yıldız, 2 Şubat 2023'te dünyaya en yakın mesafeden geçti. Hadiste, bu kuyruklu yıldızın geçeceği dönemde, geniş çaplı bir kuraklığın meydana geleceğine, fiyatların artacağına, hayat pahalılığına, eskisinden çok farklı alışılmadık olayların, zamanların yaşanacağına dikkat çekilmektedir. Yeşil kuyruklu yıldızın tam da tarif edilen böyle bir dönemde dünyayı ziyaret etmesi, hadis ile büyük bir uyum göstermektedir. Hadisteki, Arapların korkuya kapılması ifadesiyle ise, kuyruklu yıldızın geçeceği aynı dönemde, Orta Doğu'da, Arap coğrafyasını da içine alan, dehşet verici büyük bir deprem felaketi olacağına ve bunun bölgede doğurduğu korku ve paniğe işaret olabilir. Bir başka hadiste de, yeşil kuyruklu yıldızla ilgili başka detaylardan bahsedilmektedir. Velid ve Kav şöyle dedi, o doğudan doğan yıldızdır ve yeryüzü halkını ayın dolunaydaki aydınlatması gibi aydınlatır. Velid ve Hamra dedi ki, bizim gördüğümüz yıldızlar o alametler değildir. Asıl alamet, Safer veya Rebi'ayn, Rebiülevvel ve Rebiülahir veya Recep ayında ufuklarda dönüp duran bir yıldızdır. Bu olduğunda Hakan, Türklerle birlikte ilerler, onu destekleyen Rumlar da bayraklar ve haçlarla onu izlerler.
Hadislerde, Müslüman topraklarında, Türkleri Rumlar da bayraklar ve haçlarla izler ifadesi, yeşil kuyruklu yıldızın hemen ardından yaşanan, büyük deprem felaketi sırasında gerçekleşmiştir. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat 2023'teki deprem felaketinin ardından, 80 yabancı ülkenin bölgeye, üzerlerinde kendi bayrakları ve haçlar bulunan yardım ekipleri göndermesi, hadis ile birebir uyumludur. Yeşil kuyruklu yıldız, aynı hadiste tarif edildiği gibi, yeryüzünün kimi bölgelerinden çıplak gözle dahi gözlemlenebilecek bir parlaklıktadır. Hadiste bildirildiği şekilde, kuyruklu yıldız Recep ayında, Şubat 2023, kuzey ve güney yarımküre ufuklarında gözlemlenmiştir. Hatta dünyaya en yakın mesafeden geçtiği tarih 2 Şubat 2023, yani Hicri 11 Recep gününe denk gelmiştir. Hadisler ışığında ahir zamanda gerçekleşecek kıyamet alametleri. 80 milletin Müslümanlara yardıma gelmesi. Sonra Rumlar, yabancı ülkeler, her birinin altında 12.000 asker olan 80 sancağı denizden gönderir. Her sancak altında 10.000 kişi olduğu halde 80 sancak altında size gelecekler, her bayrağın altında 12.000 kişilik kuvvet olduğu halde 80 sancak altında, Endülüs, İspanyol halkı denizden gemilerle yardıma gelirler. Onlar gelip Amik'in deniz ve karasına inerler. Sonra Endülüs, İspanyol ve diğer milletler toplanır. Gelip Antakya Amik'e inerler. Müslümanlar da bir araya gelirler. Hadisler ışığında ahir zamanda gerçekleşecek kıyamet alametleri. Salgın hastalık, duhan. Depremler, insanlara isabet eden bir fitne ve bela ve öncesinde de taun, salgın hastalık. Alametlerin ilki duhan, dumandır. Resulullah, o semanın açık bir duman ile geleceği günü ki insanları saracaktır. Duhan suresinin 10 ve 11. ayetlerini okuyup buyurmuştur ki, doğu ile batı arasını dolduracak, 40 gün 40 gece duracak. Duhan insanların burunlarından girerek adeta kulaklarını delecek, nefeslerini daraltacaktır. Başları pişmiş gibi olacaktır. Duhanın etkisiyle nezleye tutulmuş gibi olacaklardır. Mehdi serbest bırakılana kadar, belalar uzar. İmam Ali, Kufe hutbesinde dedi ki, ve insanların üzerini bela kaplar ve Allah yaratılmışların en hayırlısı olan Mehdi'yi zorlukla imtihan eder. Ta ki habisi, kötüyü iyiden ayırt edene kadar. Bu durum, Allah, Ali Muhammed'den Mehdi'yi salıverinceye, serbest bırakıncaya kadar uzar. Ve Mehdi'den önce her kim, Mehdilik iddiasıyla ortaya çıkarsa, şüphesiz o kökü kesik olandır, bu iddiayı sürdüremez, kalıcı, başarılı olamaz. Deccal Hazreti Mehdi ve talebelerini yoksulluğa uğratmaya çalışır. Deccal sonra bir kavme, Mehdi ve talebelerine gelir ve onları davet eder. Onlar da onun davetini reddederler. Bunun üzerine Deccal onlardan yüz çevirip gider. Onlar da, ellerinde olan her şeyi kaybedip yokluk içinde sabahlarlar. Açıklama. Hadisten, küresel zulüm ve sömürü düzeninin başında bulunan Deccal'e tabi olmayı reddeden Hazreti Mehdi ve talebelerinin, tüm mallarına ve paralarına el konulacağı, yokluğa ve yoksulluğa uğratılarak güçsüz bırakılmaları için uğraşılacağı anlaşılmaktadır.
Hazreti Mehdi'ye çok kötü ve ahlaksız bir topluluk karşı olacaktır. Amr bin Seddan, halkı zahirde benim evladıma, Hazreti Mehdi'ye davet etseler de, benim evladımdan uzak olurlar. Bu öyle kötü bir topluluktur ki, ahlakları yoktur. Zorbalara musallattırlar, cabbarlara fitneyi öğretirler, hakimlere kan döktürürler. Açıklama. Hazreti Mehdi döneminde, bir kısım samimi imanlı, güzel ahlaklı, dürüst ve dindar kişiler, insanları Hazreti Mehdi'ye, yani, onun özüne döndürdüğü gerçek İslam'a davet edecektir. Ancak bir kısım çok kötü, ahlaksız ve fitneci kimseler, bu davetten uzaklaşıp, zorbaları zalimleri de Hazreti Mehdi'ye karşı kışkırtacaklar, ona karşı komplolar kurduracaklardır. Bazı hakimleri de yalan ve iftiralarla haksız, adaletsiz ve zalimane kararlar almaya yönelteceklerdir. Hazreti Mehdi döneminde de, İslam ülkelerinde rüşvetçi, korkak, çıkarcı hakimler olacağı, hadislerde haber verilmiştir. Deccaliyet, İslam ülkelerindeki çok sayıda din adamını toplu olarak emri altına alacaktır. Ümmetimden başı sarıklı 70.000 alim kişi, Deccal'e tabi olacaklar. Açıklama. Günümüzde Deccaliyet, dünya çapında İslam'ı içten çökertmek, İslam dinine karşı nefret ve düşmanlık oluşturmak, İslamofobiyi körüklemek için, İslam'ı haşa yobazlık, ilkellik, gericilik gibi göstermeye çalışmakta ve bu sapkın zihniyeti savunan bağnaz din adamlarını yoğun biçimde desteklemektedir. Deccal'in emrindeki bu 70.000 kişi, Hazreti Mehdi'ye karşı büyük mücadele verecektir. Hazreti Mehdi durdurulamayacak ve mutlaka başarılı olacaktır. Hazreti Cebrail ve Hazreti Mikail, 46.000 melek İmam Mehdi'nin yardımcıları ve yoldaşları arasında olacaktır.